Nazla düşerken damlalar göklerden, Kıskanırdı çağlaları ışıldayarak. Kuzey rüzgarlarıyla çıka geldin, Kıvrılan yapraklar gibi salınarak. Gelişine sevinenler senden alırdı ilhamı, Şirin bilse kıskanırdı bu ihtimamı. Ya Allah'ın lütfusun sen, ya imtihanı. Kala-i Füsus öksüz kalırdı sen gidince, Sema yıldızlarla süslerdi çehresini seni görünce. Cennet bahçesi olurdu bastığın yerler sen gelince. Beklerdim dudaklarından dökülen her kelamı, Belkıs görse kıskanırdı bu ihtişamı. Ya Allah'ın lütfusun sen, ya imtihanı. Kamaşır gözlerim o beninden, Zaman durdu yar buselerinden. Sarhoş oldum şen nağmelerinden, Tebessüm ederim hoş gelmelerinden. Kestim artık Adem'den selamı, Leyla duysa kıskanırdı bu iltifatı. Ya Allah'ın lütfusun sen, ya imtihanı. Düşünce güzel gözlerin aklıma, dalarım uçsuz bucaksız hayallere. Toka yaparım şirayı saçlarına, yıldızlardan kolye asarım gerdanına. Aydan gamzeler kondururum yanaklarına. Gönül verdi artık bu fermanı. Zühre baksa kıskanırdı o cananı. Ya Allah'ın lütfusun sen, ya imtihanı. Şirin bilse, Belkıs görse, Leyla duysa, Zühre baksa, ne fark eder zaman aksa, zaman dursa, keşke, keşke kalbi gözle görmek olsa, ya orada yerim yoksa, kah kaybederim, kah bulurum yolumu, aşk ehli düşündü mü ki sonunu, ya bu tahtın sahibisin sen, ya umuru, ya Allah'ın lütfusun sen, ya nuru.